Sevgili dostlar, merhabalar. Bugün de size e, Toyota üretim sistemi içinde, T P S diye bildiğimiz Toyota üretim sistemi içinde çok efektif kullanılan iki ilkeden bahsedeceğim. Aslında bahsedeceğim bu ilkeler Japonca bir takım tabirlerle anılan e, ve hayatımıza da bu şekilde girmiş olan ilkeler. Bunlardan bir tanesi Genchi Genbutsu. İki kelime, Genchi ve Genbutsu. Yani Gemba'ya gidip olayları, işleri, krizleri, problemleri meydana geldiği yerde incelemek, görmek ve datalara, kendi yerinde gerçek datalara ulaşmak anlamına gelir. Gemba demek işin yapıldığı, olayın meydana geldiği, proseslerin yaşandığı, yani iş alanımız demektir. Genchi Genbutsu deyince Gemba'ya gitmek, yani işlerin yapıldığı yere bütün verilerin, gerçek dataların aslında var olduğu yere gitmek, onları orada görmek, orada incelemek demektir. Tabiri caizse oturduğumuz yerden kararlar vermemek demektir. Genchi Genbutsu bu sebeple çok önemlidir. Özetle şöyle tekrarlayabilirim. Yerine git, yerinde gör, yerinde incele, gerçeklere ulaş ve ondan sonra karar ver. Diğer bir söyleyeceğim ilke ise Nemawashi kelimesiyle anlamlandırılıyor, adlandırıyor. Nemawashi ise şu demek. Yine Toyota üretim sisteminde efektif kullanılan bir ilke. Olayın hakkında karar vereceğimiz her türlü işin, her türlü olayın, her türlü çözümün, her türlü metodun ve ne yapılacağının kararının verilmesi kısmında bu konu ile ilgili bütün tarafların iletişim halinde olması, çok yönlü biçimde birbirleriyle haberleşmesi, bilgileri aktarması ve bir konsensus sağlayarak birlikte karar verilmesi şeklinde düşünebilirsiniz. Nemawashi deyince aslında ilk aklımıza gelen olayın etki alanındaki, ilgi alanındaki ve bilgi alanındaki herkesce çok yönlü bir iletişimle birbirlerini haberdar etmek ve etkilenen ilgili kişilerle bunun konsensusunu sağlamak ve oy birliğiyle herkesin dahil olduğu biçimde karar vermek demektir.
Bizler genelde tepeden inme kararları daha kestirme buluruz. Oysa Nemawashi bunu kesinlikle reddeder. Unutmayınız, çok yönlü iletişimle etki ve ilgi alanındakilerle konsensus sağlamak ve birlikte karar vermek, kararlara herkesin sahip çıkacağı anlamına gelir. Bu da işlerimizi başarıya götürecek olan takım çalışmasının önemli aşamalarından bir tanesidir. Sevgili dostlar, Nemawashi'yi ve Genchi Genbutsu'yu lütfen hayatınıza yerleştiriniz. Emin olunuz ki onlarca faydasını görecek ve başarıya ulaşmada, daha iyiye doğru giden yolda bizlere yardımcı olduğuna tanık olacaksınız. Sağlıkla kalınız. Lütfen şimdilik evinizde kalınız.